Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Ramazan Bayramı yaklaşıyor. Ramazan Bayramı tatiline bakalım arkadaşlar. yirmi dokuz Mart Cumartesi Arife günü arkadaşlar. Bayram Arifesi. Normalde bayram arifesi yarım gün tatil olur. Fakat cumartesi gününe denk geldiği için yirmi dokuz Mart Cumartesi günü borsamız zaten tatil arkadaşlar. Devamında bayramın birinci günü otuz Mart yine pazar gününe denk geliyor arkadaşlar. Yine tatil. Orada da bir sıkıntı yok. Fakat otuz bir Mart ve bir Nisan tarihlerinde, yani pazartesi ve salı günlerinde, haftaya pazartesi ve salı gününde borsamız tatil arkadaşlar. otuz bir Mart ve bir Nisan. Haftaya pazartesi ve salı günü borsa tatil arkadaşlar. iki Nisan'da yeniden borsaya devam edeceğiz arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle bir husus var arkadaşlar. Bayram öncesi, yani bayramda nakite dönecek olan arkadaşlar varsa, bayramda e, paralarını kullanacak olan arkadaşlar varsa yarın çarşamba günü, yani yirmi altı, yirmi altı Mart çarşamba günü nakite dönmeleri gerekiyor arkadaşlar. Hisselerini satması gerekiyor. Çünkü T bir ve T iki olayı var arkadaşlar. O yüzden bayramda nakite dönmek isteyen arkadaşlar varsa yarına dikkat etsinler dostlar. Onun akabinde yatırımcılar için herhangi bir sıkıntı yok. Zaten e, tatil çok uzun olmayacak arkadaşlar. Yeniden e, iki Mart pardon arkadaşlar iki Nisan'da yeniden dönüş sağlayacağız arkadaşlar. Dediğim gibi sadece pazartesi, haftaya pazartesi ve salı otuz bir Mart ve bir Nisan'da tatil arkadaşlar. Borsaya iki Nisan'da yeniden dönüş yapacağız. Herkese bol kazançlı günler diliyorum arkadaşlar.